Sizin böyle bir hakkınız yok ki oğlum. Neyin ezikliğini yaşıyorsunuz lan? Yani siz o kadar, tabii ki aile sakinlerinden bahsetmiyorum. Az evvel bu e, odayı çalmaya çalışan hırsızlar var ya, o kanı bozuklara. Milletin ailesini arayıp rahatsız ediyorsunuz. Milletin ismini, milletin oturduğu yeri, milletin işini ortama döküyorsunuz ve dökmeye çalışıyorsunuz. Neyin hikayesini yapıyorsunuz oğlum siz? Yani siz beş para etmez karakterden, haysiyetten uzak karaktersizlerin tekisiniz. Evet. Onun için sizin gibi lüzumsuzların buradaki bütün kardeşlerimi kenara çekerek, tenzih ederek, sizin gibi bütün namussuzlarla aynı ortamda oturmaktan nefret ediyorum. Onun için güzel kardeşim, sen bir şerefsizsin, sen bir haysiyetsizsin, sen bir gurursuzsun. Senin kibirin yok, kaybedeceğin hiçbir şey yok. Seninle aynı ortamda olmaktan keyif almıyorum. Biz burada oturuyoruz, muhabbet ediyoruz. Adam bizim anamızın babamızın adını soruyor. Mahallemizi... Ne yapacaksın oğlum? Ne yapacaksın? Alacağın mı var? Söyle paranı verelim. Hara, <laughs> harakiri mi yapalım? Evet. Hani neyin hesabını çekiyorsunuz anlamadım ki. Adam diyor adı bu, soyadı bu, bak bak yakaladım dedesinin adı bu, nenesinin. Dedem koysun o kara götüne senin. Onun bunun çocuğu. Anam babam belli değil lan, baban sahip çıkmıyor sana. Buldun komşunun internet kablosuna ek yaptın. Akşamları milleti sinirlendiriyorsun burada. Terbiyesiz. Senin yüzünden bir sürü dostumuzdan ayrı kalıyoruz. Muhabbet edemiyoruz ya. Yani iş sonu buraya gelip iki muhabbet etmek istiyoruz. İçindeki ezikliği, çünkü iki kişiyle oturup konuşamıyorsun sen. Sen bir kişiyle karşılıklı çay içemiyorsun çünkü ezik bir adamsın. Kişiliksiz bir adamsın. Oturup üç beş kişi, beş on kişi, elli yüz kişi her neyse muhabbet eden adamların da ortamını bozuyorsun. Sen bir git, kırklan oğlum kırklan. Eğer sıcak suyun yoksa da ben para göndereyim sana, git hamama, kendini bir güzel keselet. Kırklan ya Resulallah bana akıl fikir ver de, beni imandan ayırma de. İmandan uzak beynamaz putperest itolit. Ondan sonra niye gelmi? Niye geleyim ulan seninle, niye oturayım ben aynı ortamda? Allah Allah. Bak adam yüz lira gönderdi. Ay yaks. Gördüğün gibi bak. Al, arkadaşlar kesenize bereket olsun. Vallahi isimlerinizi birazdan açtırayım, okuyayım. Ee, yanlış anlamayın arkadaşlar, her tarafa yetişemiyorum. Yetişebilsem ekmek Kur'an çarpsın hepinizin bağışını da okuyacağım. Hatta okuyalım, dönelim o tarafa doğru. Ercan kardeşim çok teşekkür ediyoruz. Ercan kardeşimiz meblağ göndermiş. Anarima, Anarima diye birisi göndermiş. Sağ olsun, kesesine bereket. Lozes nikli kardeşim, Alego Fako, Ayı oğlu ayının oğlu. O ne biçim nick lan öyle? Ayı oğlu ayının oğlu. Tövbe estağfurullah. Aynen. Arkadaşlar e, Ateşli Reyhan, Tırversli Sönmez. <laughs> Ulan Tırversli Sönmez diye nick yapmış, terbiyesize bak ya. Evet. Şimdi gelsen bu adamlarla aynı ortamda chat yap. Nasıl olacak arkadaşlar?
Aynen. Şimdi Beyza arkadaşımız Medine'ye varamadım şarkısını açmamızı istiyor. Beyza Hanım, ilerleyen zamanlarda açacağım size. Allah hepimizi Medine'ye kavuştursun. Ee, anladım. Adam yüz lira attı. Biz onu okuduk canım ya. Siz adamın parasını niye hesaplıyorsunuz? Ben onu anlamadım ya. Allah Allah. Yani ben bunu anlayamadım güzel kardeşim benim. Bakar mısın? Biz burada oturup muhabbet etmek istiyoruz ya. Başka bir şey istediğimiz yok ki. Odanıza gelmiyoruz, muhabbetinize karışmıyoruz, yanınıza yaklaşmıyoruz. Geliyorsunuz burada meyve veren ağacı taşlıyorsunuz, açmış gülü koparıyorsunuz, konuşan adamları rahatsız ediyorsunuz. Yani şuradan mesela Emir Mert, beni duyuyor musun? Emir Mert. Şimdi Emir Mert diye bir çocuk var burada. Bak selam verdi az evvelde. Sesim geliyor mu sana Emir Mert kardeşim? Geliyordur büyük bir ihtimalle. Eyvallah kardeşim. Şimdi ben Emir Mert'in babasıyla benim ne işim olur? Annesiyle, mahallesiyle, eviyle, kim olduğuyla. Ulan hiç mi işiniz gücünüz yok? Siz manyak mısınız ya? Avuka kardeşler, anlatabildik mi derdimizi? Ondan sonra gel bu adamlarla otur. Yani sen ne yapacaksın milletin mahallesini, evini, işini, gücünü? Biz buraya geliyoruz, çayımızı demliyoruz, oturuyoruz, muhabbetimizi ediyoruz, çekip gidiyoruz kardeşim. Neyin peşindesiniz anlamadım ki siz. Adam bağış yapmış, Allah razı olsun, kesesine bereket. Buraya yazmış lan vay anasını ya, adam para gönder. Ya sen kendin gönderemiyorsun, gönderenlerin ağzının suyu akıyor. Ne kadar pis bir adamsınız siz ya. Ya ben çok üzülüyorum gülüm işte bunları okuduğum zaman bizler tipi bozuk fakat ruhu ince insanlarız. Yani biz muhabbet için geliyoruz buraya. Başka bir beklentimiz yok burada. Merhaba kardeşim, hoş geldin. İyi akşamlar olsun. Bak mesela bugün gurbetçi arkadaşlarımızla gerçekten çok güzel bir bağ kurduk. Burada gurbetçi arkadaşlarımızın da sesi olalım dedik. Gurbetçilerle otururuz, muhabbet ederiz. Fakat aramızdaki haysiyetsizler, nüfus kağıdı olmayan soysuzlar, onu da bur- burada delirtip bloke ediyorlar. Bırakmıyorlar ki ki muhabbet edelim ya. La ilahe illallah ya. Evet. Şimdi e, az evvel isteyen kardeşimin mevzusunu hemen açalım. E, çevireyim onu, bir bakayım bakayım ne istemişti kardeşim. Aynen. Aynen. Gaziantep'e selam olsun. Bunu buraya almaya çalışayım. Bırak almayalım onu da. Şuradakinden bir bakalım bakalım. Şimdi ne geliyor arkadaşlar? Peki kardeşim ismini söylememi istemeyen kardeşime benim e, canı gönlümden gelsin. Şimdi az evvel gelen flütlerden dolayı arkadaşlar biliyorsunuz yarın bir Mayıs sabah uyandığımızda işçi bayramı.
Bütün işçi kardeşlerimizin bayramı kutlu olsun. Emekçi kardeşlerimizin bayramı kutlu olsun. Birlik, beraberlik, sevgi, kardeşlikle inşallah e, kutlarız. Gerçi kutlayamayız. Yarın dışarı çıkılmıyor bildiğim kadarıyla. Dediğim gibi bütün işçi kardeşlerimizin bayramı kutlu olsun. Biz Fenerbahçeliyiz canım benim ama hiçbir maçını seyretmiyorum. Milli takımdan başka maç seyretmiyorum. Yalnız milli maçı seyreder ve hepsine giderim. Aynen. Ee, Zor Bey, Ankara'ya selam olsun. Tabii ki söyleriz. Niye söylemeyelim ya? Samet, Samet kalk yat, Samet kalk yat. Vallahi biz dağıldık, sen dağılma. Ee, bakar mısın cilve gözüne? Sönmez ne haber lan diyor. Amcamın oğlu galiba, orospu çocuğu. Kapat lan şu pezevengi. İpnenin evladı seni. iki yüz elli yaşında adama davrandığına bakar mısın? Sanki bahçedeki tavuğu çağırıyor itolit. Sönmez ne haber lan? Ee, Derya Hanım, buralarda mısınız Derya Hanım? Ee, Derya Hanım, sesimi duyuyor musunuz? Lütfen bir yazı yazarsanız sizi e, arkadaşlar sordular. Büyük bir ihtimalle yok arkadaşlar. Derya Hanım aramızda değil. Ama olsun, Derya Hanım bu siteyi yüklemeye çalışıyor. Yüklediği zaman e, direkt bulacak. Ve aramıza gelecek. Ne demiş? Dayı Çorum'dan Hüseyin'e selam yolla. Evet, Çorum'dan Hüseyin'e selam olsun. Adamsın Hüseyin. Seni seviyoruz Hüseyin. Şu e, Emre muhabbetini yapanları da yok et ortalıktan. Evet. Karın seni aldattıysa yarın Viking şapkası al, mahallenin ortasında iki buçuk kilometre koş. Tamam mı? Aynen. Boynuzlu şapkayla koş yavrum. Aynen intikam almış olursun. Puh, amına koydumun sapı. Zorla küfür ettiriyorlar ya. Ulan insan kendi götüne parmak sokar mı? İbne ol ibne. Gecenin bu saatinde delirtme adamı ya. Ya biz tuvalette, şuraya bak ya. Bu muhabbet <laughs> nereye gidiyor ya? Aynen. Ee, ne demiş? Doğru, doğru, doğru. Aynen seninle katılıyorum. Şükür olsun Allah'ımıza. Asker kardeşlerimize selam olsun. Vallahi. Ne diyorsun? Dayı ben game olayım. Vallahi paşa keyfin bilir yavrum. Bızıgin bilir. Ben ne söyleyeyim ya. Canın ne istiyorsa onu ol yani. Önde tık yoksa arka taraftan çalışacaksın artık. Ne yapalım? Hayırlı işlerin olsun ya. Aynen. Konuştuğumuz durumlara bakar mısın ya? Allah Allah. Ya temiz bir muhabbet yapamayacak mıyız burada? Çekirgeler ne oldu size böyle ya? Ulan bizim çekirgelerimizden vallahi sapık çıkmazdı normalinde. Çekirgelerimiz sapık olmuş bizim ya. Aynen. Aynen. Ya yapacak bir şey yok yani. Ee, Sibop ayarından başka yapacak hiçbir şey yok. Yapsın Sibop ayarını, Allah'ından bulsun. Şimdi birazcık yavaş yazarsak arkadaşlar, e, konuşmamız gereken konuları vallahi birazcık muhabbet edelim ya. Her akşam aynı şeyler, her akşam aynı şeyler. Ya, yavaş yazın, yavaş yazın. Hepimiz aynı muhabbeti yapalım.